Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada internet çekmediği için e, gene böyle videolu yayın yapacağız.
Mahzendesin mahzende.
Mahzene geldik Hüseyin abinin. Hüseyin abi selamünaleyküm. Başta bir seni tanıyalım abi. İsim ne diye bilinirsin kuş camiasında?
İsmim Hüseyin Köksal'dı ama Kuşçu Hüseyin diyorlar. Sarı Hüseyin diyorlar.
Sarı Hüseyin diyorlar.
He.
Evet abicim.
Ha, Resul daha iyi biliyor.
Resul abi ne diyorlar abi?
Fırlama. <laughs>
<laughs> Hüseyin abi şimdi bu kuşlardan e, nasip olursa bir iki takım aldık. E, sahiplendireceğiz. Daha da gelip bakacağız, sahipleneceğiz. Bunlardan uçurdukların, oynattıkların yıllardan beri herhalde baktığın kuşlar bunlar.
Abi ben şimdi kimse hani herkes şey yapardır ya.
Kimse yoğurdum eşki demez.
Yet, yet, yetmiş dokuzdan beri bu kuşları besliyorum. Ha ben bu kuşları satarken millete on beş yirmi metre oynuyor diyorum ama bu kuşlar hem metrajlı, hem gezimli, hem atımları da çok harika. Ama öyle herkesin gibi otuz taklanayı aramam. beş, altı, yedi o civarlarda.
Düzgün nizam oynadıktan sonra kafi abi zaten nizam oynasın kuş.
Nizami doğru.
yetmiş dokuzdan beri baktığın soy ırk.
Ha, aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar e, diyecekler ki şimdi burada her renk değişik değişik kuşlar var.
Ha bunların
Çeşit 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 renkte kuşlar var diyecekler ama bunlar hep herhalde bir ana bir babadan üreme değil mi?
aynen bir kara kirliyle sarıdan çıkma.
Bunların hepsi tek kan tek soy kuşlar.
Aynen. Ha, her rengeller bak. Boz kirlilerinden beyaz bile alıyor.
Beyaz da çıkıyor, yanar döner çıkıyor, kirli, boz kirli.
Tabii. yirmi senedir hiç vermiyorlardı. Şimdi bir boz kırganat vermişler. İşte onu uçuracağım.
Oyun kategorilerinde bunlarda bozma var mı abi yoksa yıllardan beri
Abi hiç standart yani dediğim metrajlarda ve elli santime kadar da düşmek şartıyla.
elli santime kadar da.
yüzde yirmi beşi.
Yani şimdi milletle şimdi şöyle bir şey var Hüseyin abi, hani kan girile girile yıllardan beri ağırlaşma bilmem ne yok, öyle bir şey.
Atlar bayağı gidiyor. Ben ona inanmıyorum abi. Ben bu kuşu besliyorum.
Öyle bir şey yok.
Ha millet ayrı tazlar ama ben ona inanmıyorum. Bu kuşların içine kuş girmeden yani oyununu daha yükseğe çıkaranlar da var. Ha on beş yirmi metre olanlar da var.
Anladım abi.
Ama standart hemen hemen yüzde doksanı otuz metreyi yakalıyor bu kuşların. otuz otuz beş metreyi yakalıyor. Bu kadarını söyleyeyim.
Anladım abi. Yani nizam oynuyorlar. Ekeliklerinde uçarlar oynarlar.
Tabii tabii. Abi isterlerse işte bak.
Kaç sefer yapıyorlar Hüseyin abi?
Abi geçen sene ben bir kirlilerini kaybettim.
Ağacın aradan geçen.
He, elli altı tane atlıyordu.
Maşallah. Burada mı uçuruyordun?
He, mesela yirmi gün önce bunlara bozunu uçurdum.
Geçenki bozda kırk beş tane yaptı.
kırk beş tane atladı. Ha, başkasını uçururuz, o da on beş tane atladı. Ona bir şey diyemem.
Tabii içinden değişir.
O kuşun nefesine göre.
Yani yetmiş dokuzdu.
kırk beş tane ama hep elli metre elli metre. Öyle bozma yok.
elli metre oynamak şartıyla.
Abi on kişi seyret. Bak on kişi geldi burada akaları bozdu gittiler oraya.
Ha, sekiz on kişi buradalardı zaten.
Ha burada seyrettirin sekiz on kişiyi maşallah.
Abi.
Mesela şimdi götürdüğün sarı da bu inen sarının bir büyük abisi.
Şu sarıyla zaten bir iki takım aldık götürdük, bir bakalım onları sahiplendirelim. Sonra Hüseyin abiyle biraz kavga edeceğiz arkadaşlar. Hüseyin abi yedi bin lira sekiz bin liralara takımlarını sattığı kuşlar.
Bir de bu kuşlarda yatma yok Şenol. Bu sene yatırdım seni uçmaz demesinler. üç sene sonra kaldırsın aynı pozisyon aynı
Abi ben
Aynı
şekilde devam.
bak makas makasını vereyim şu öten boz dumanlıyı.
oyunu geri yapıyor.
Dişinin arkasında götür boz dumanlı. üç senedir uçmuyor.
Evet abi.
Kaldırır seyret.
dört yaşında beş yaşında kanadını versin uçursun. Aynı yeni kuş gibi uçar.
Evet abi evet.
Oyununu söktürdükten sonra sıkıntı yok bu kuşlarda.
Al. Yani yavruluğunda başlattıktan sonra
Aynen öyle. Bak kimisi var kümes oyununu söker. Hiç tasa yapma. Üç gün kaldır, beşinci gün sefere iner. Kümes oyunu söktüğü halde. Üç gün nefeslendir yani, kanatlarını aç.
anladım abi.
Ondan sonra sefer oyununa girer.
Şimdi zaten yıllardan beri emek verdiğin için daha detaylı bilirsin abi kuşu.
Yani.
Şimdi ne kadar fazla bir kuş üzerinde emek verirsen yani hayvanların ne yapacağı, huyunu, tüyünü, hangisinin, hangi renginin ne yaptığını bilirsin.
Abi bu kuşlar, he bak ben aslında size onu verecektim ama kıyamadım, kendim uçuracağım. Bak şu gökak kuyruğu ayırmıştım. Bu senenin yavrusu.
Şu kaf kafadakini mi?
Aynen. Çıkarttığım dumanlıyla kirli vardı ya, onların yavrusu, ama kendim uçuracağım onu.
He o.
Kısmet olur uçurabilirsem, atmaca falan almazsa seyrederiz. Ama burada kuş uçuramıyorum. Kaldırdığım an atmaca biniyor.
Aynen aynen. Burada atmaca çoktur Hüseyin abi.
Yani isterseniz getireyim bak, bir boz uçuruyordum. Ben size seyretmek isterdim, istedirdim ama kanadını perişan et.
Atmaca mı vurdu ona?
Aynen öyle.
Beş tane girdi.
O gün seyrettiğin kirli miydi?
Abi hep iyi kuşçular seyretti ha. Yok yok bu bu bunu bak.
Ha bunu mu seyrettiniz siz?
Yok bu, bu değil ya.
Onu, onu o hariç buydu.
Ha, atmaca mı vurdu bunu abi?
Bak he, iyileşiyor. Ama bu kuşu herkesin seyretmesini isterdim.
Şuna bak.
yirmi iki yirmi üç tane atlıyor. Ama milletin canını alıyor. Yani yirmi beş ile otuz metre arası yedi sekiz takla çok güzel. Yani altmış yetmiş santime kadar da yıkıyor.
Ey maşallah.
Ama
Dedi ya Yasingil falan dedi. Hüseyin abi şimdi Allah var yani kendin yoksun. Yasingil de söyledi. Alan kuşu götürsün dedi. Baksın uçursunlar dedi.
Abi benim dememe gerek yok. Adam Türkçe biliyor zaten. Sıkıntı yok.
ha, ben uçuramıyorum.
E, eskiler bilir yani.
Niye uçuramıyorum?
İyi kuşçular bilir.
Kaldırdığım an atmaca biniyor. Yani geçen sene sadece on dokuz tane kuş verdim, oyunlu kuş burada.
Burada. Bir de yer yaptı mı gitmez abi.
Yere, yere atlıyor ya, yerde yakalıyor.
Hüseyin abi zaten biz bunu...
Şenol abi.
Efendim.
Ufak camia bilmez abi. Büyük kuşçular bilir onu.
Büyük kuşçular bilir.
Büyük kuşçular bilir abi.
Eski kuşçular.
Eski kuşçular büyük kuşçular bilir.
E zaten yetmiş dokuzdan beri besliyorum diyorsa.
Aydın Ataman, Aydın Ataman Mataman iyi bilirler.
Bak şu Arap,
Ha bilir.
Aynen yani yetmiş dokuzdan beri besliyorsa bütün eski tayfaların hep ahbaplarıdır.
şu Arap yirmi iki yaşında bak, hala da döllüyor. Şimdi yavrusunu çıkartmak üzere.
Şu Arap mı abi?
Aynen öyle.
Arap da bunlardan. Arap da çıkıyor.
Tabii tabii. Bak onun eşi de şu kuş. Yavruyu çıkartmak üzere. Bozkirli alırım. Arap verir.
Uçum iyi de şeyi zayıf biraz.
Bak Arap'ın eşi de bu kuş. Portakal sarıdan çıkma.
Yani kirliyle sarıdan çıkan yavrular bunlar. Hep tek soydan yıllar öncesinden beslediğim kuşlar abi.
Aynen. Aynen öyle.
Ya oyun kategorisinde olduktan sonra sıkıntı yok abi.
Bir sıkıntı yok.
Yıllardan beri de uçurup oynatıyorsan.
Aynen. Ben uçurup oynarım.
Güzel kuşlar da var içlerinde.
Yani
Abi.
uçumları falan çok güzel. Öyle kelebek gibi evin etrafında dolanmazlar. Yani oynar buluta geri gider.
Dağınık gezerler. Anlattılar anlattılar. Bu kuşları Yasin kardeşimiz de anlattı da bunları dediğimiz gibi uçurunca uçurunca bakacağız artık.
Oynar buluta gider. Bak. Bak bu kalem sarı.
Gel lan buraya.
Şimdi bunun yavrusunu uçuracağım işte. on beş yirmi senedir vermiyordu. İlk kez kırganat verdi. Bunları daha dehşet oynuyor işte.
Allah Allah.
<laughs> Vallahi.
Kırganatları daha güzel oynuyor değil mi abi? Ya işte diyorum ya abi, yıllardan beri bakan adam daha iyi bilir kuşu.
Farkı ne abi? Yani.
Şimdi biz ne desek boş, sen bizden daha iyisini bilirsin.
Yok herif yavru da bakıyor.
Vallahi tek soy helal olsun yani. yetmiş dokuzdan beri bu kuşlara.
Bak şu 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 gördüğüm beyaz
Baba aşıkla sarıların yavruları.
Sarıların yavrularına bak, dumanlılar.
şu şu gördüğüm beyazı görüyor musun? Bak bu da yavrusu bak.
Beyazın yavrusu sarı. Ya atasında işte varsa veriyor abi.
Aynen. Bak bu beyaz da bozla bozkirlinin yavrusu.
Şu yat abi.
Uçar bunlar şimdi.
Beyaz ana baba mı onlar?
Tabii çift onlar. Bir çift beyaz işte. Her yavrunun birini beyaz verirler. Yine çıkarttı.
Evet abi maşallah.
Bak bir önceki yavrusu şu boz benekli.
Abi önemli olan oyun kategorisini bulmak, oyun kategorisini yakalamak.
Ha.
<coughs> Yani oyun kuşuna pek renk önemli değil. İnsanlardaki şimdi şey, hani fazla bir karışıklık var ya, der ki adam şimdi hani bilmeyen adam der.
Evet.
Ya burada kaç soy ırk kuş var der mesela.
Ya şimdi ben böyle bir kümese gitsem benim aklımda da kalır.
Anladın değil mi dediğim?
Yani.
Yani o, o şekilde insanların aklında biraz çelişki kalır. Ya bunlar nasıl hepsi bir soy derler.
Aldığın kuşları da göster abi.
Aldığımız zaten şu anda iki takım aldım.
Vermiyor. Hemşerim vermiyor. Kapıyı kapatacağım.
Vermiyor vallahi, on tane alacaktık. Dedim ben bunları bir satalım. Yüksek istiyor arkadaşlar. Yani piyasada da bakın aldığım bir yanar döner, bunların altlarından portakal. Portakalları zaten beş bin lira istiyor takımına. Limonlara. Bunlar böyle bir takım aldık.
Bildiğimiz yerlere gönderelim de. Birisi perçem, birisi de bu şekilde dişi bozlardan bir takım da böyle aldım. İyisini isteyen varsa. <clears throat> Hüseyin abi, şimdi biz bu kuşların dedin kendine zaten her türlü arkasındayız. İstediği gibi uçursunlar, baksınlar.
Her türlü arkasındayım ben hayvan.
Şimdi bir de Hüseyin abi bu kuşlarda mesela kimisi diyor ki ne? <clears throat> Her yavru bir olmaz. İlla ki her yavru bir olmaz da. Yani kakanı uçuyor yani, oynuyor değil mi bunların?
Abi her yavru nasıl bir olmaz? Ha, biri sekiz takla atar, biri de dört takla atar.
Biri aynen. Ha onu diyorum ama oynar kuş.
Tamam mı? Onu, ama kesinlikle oynar.
Ha demek istediğim o.
Oyun, ha, oyunla bindirsinler, yatırsınlar, iki sene sonra kaldırsınlar, ben kefilim kuşunu.
Kuşların her türlü kefiliyiz, arkasındayız.
Oyuna binsin, iki sene uçurmasınlar, dürtsünler götüne.
Aynen öyle abicim. Arkadaşlar bu videoyu yükledikten sonra bakarsınız hızlı bir şekilde eğer, e, sahiplendireceğiz. Bakalım şu iki takımı bir sahiplendirelim. Ondan sonra duruma göre bakalım. Yüksek istiyor abi. Şimdi yüksek kuşu da alıp da fazla bir meblağlara da girilmiyor. Ee, bakacağız nasip olursa. Duruma göre tekrardan kuş getireceğiz. Tekrardan alacağız. İhtiyacı olan varsa ona göre haberleşiriz, konuşuruz, bakarız. Arkadaşlar kuşçu camiasına diyeceğiniz kelam var mı Hüseyin abi?
Alan iyi kuş alır.
Herkese selamlar.
Yasin kardeşim.
Alan iyi kuş alır abi.
Alan güle güle beslesin, hayrını görsün.
Allah'a emanet. Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun Hüseyin abi.
Kurbanın hayrını görsün ama.
Arkadaşlar hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Dün yakaladıydım, kuş kafesine verdim.
Görüşmek dileğiyle.
Şey